Deniz'den herkese merhaba arkadaşlar. Çakmak'ta 3+1 daire çekmeye geldik. Burası geniş bir salon. Şöyle televizyon bölümünü bu şekilde tasarlamışlar. Herkese merhaba. Burası balkon. Balkon 20 metrekare kapalı bir balkonumuz var. Şöyle salona girişi, mutfak. Mutfak da çok geniş. Burası yan bölümü. Tezgahın olduğu bölüm. Şöyle şuradan da göstereyim açısını size. Salon. Burası misafir tuvaleti. Merhaba tekrar. Koridor. Banyo, ortak kullanım alanı. Şöyle bir banyo daha. Çocuk odaları. Birinci çocuk odası. Buraya dolap da yapmışlar. İkinci çocuk odası. Burada dolabımız yok. Burası da geniş. Ayrı ışık alan. Bu arada burası havuzlu, kapalı havuzlu bir site içerisinde. Açık havuzumuz da var. Yatak odasında bir balkonumuz daha var. Şöyle en güzel yeri en sona bıraktım. Burada bütün kadınların sevdiği bir giyinme dolabı yapmışlar. Şöyle oldukça geniş. Burası da ebeveyn banyosu. Görüşmek üzere herkese.